Her salı olduğu gibi Akıllı Tarım'dan merhaba. Ben İrfan Donat. Yine tarım ve gıda sektörünün nabzını tutmak üzere karşınızdayız. Bugün tarım piyasasına biraz Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın penceresinden bakacağız. Zaman çok hızlı akıp geçiyor. 5. yaşını doldurdu TÜRİB. İşte bundan 5 sene önce kurulduğu aşamalarda, işleme açıldığı dönemlerde programlar yapıyorduk. İşte hedefler nelerdir, planlar, projeler diye. O 5 yıl çoktan geçti. Şimdi bir konuşalım bakalım, hani o 5 yılın bir değerlendirmesini yapalım. Bir de önümüzdeki 5 yıla da bakalım istiyorum ben. Tarım piyasasının gözünden. Bugün Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Tekrar tebrikler, nice 5 yıllara diyeyim şimdiden.
İnşallah, çok teşekkürler.
Şu 5 yılı bir değerlendirmesini kısa 1-2 dakikayla özetini ben sizden rica edeceğim. Hem de yönetmenim Mert'ten grafiklerimizi ekrana getirmesini rica edeceğim. Şöyle bir rakamlar bize ne söylüyor? Neredeydik, nereye geldik? Çünkü doğdu, emekleme aşamasını geçti, şimdi yürümeye başladı diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü uzun bir yol ama koşacağı zamanları da inşallah göreceğiz.
Evet. Hı hı.
O yüzden şöyle bir iki dakikada özetlersek 5 yılı, rakamlar bize ne söyler?
Tabii. Tabii. Öncelikle yatırımcı sayısından başlayalım. İlk gongu çaldığımızda 30 bin yatırımcımız vardı kayıtlı. Bugün 230 bine geldi. Burada ciddi aşama kaydedildi ama çok daha büyük bir sıçrama şeyi var önümüzde. Fırsatı var aracılı sisteme geçişle birlikte. Buna ilerleyen dakikalarda değiniriz. 230 bin yatırımcı, işlemlere baktığımız zaman yaklaşık 43 milyon ton ürün el değiştirdi borsamızda. 1.1 milyon işlem yapıldı. Bu el değiştiren ürünlerin %50'si buğday, %37'si mısır, %9'u arpa. Aslında 17 ürün işlem gördü bu 5 sene boyunca ama bu 3 ürün, evet, bunlar çok domine ediyor.
Ama 3 ürün, özellikle de buğday ve arpa öne çıkıyor Mısır'dan.
Yani hububat ağırlıklı bir borsayız ama 17 üründe de işlem oldu. Ve de burada işlem hacmine baktığımız zaman 207 milyar liraya vardık. Bu da oldukça önemli bir başarı olduğunu düşünüyorum. Lisanslı depoculuğu geliştirmek, çünkü biz onun üzerinde duruyoruz. Oradaki ürünler bizim borsamızda işlem görüyor. Bu bizim en önemli amaçlarımızdan bir tanesiydi. Oradaki kapasiteyi de 2,5 kattan fazla artırdık. İşlemlere başladığımızda 4 milyon ton civarındaydı kapasite. Bugün 11 milyon tona ulaşmış durumdayız. Türkiye'nin hububat rekoltesinin 35-40 milyon ton civarında olduğunu düşünürsek %30'u gibi bir rakamı bütün hububatın Türkiye'deki yıllık olarak lisanslı depolarda tutabilir hale geldik.
Ki burada hani kuruluş izni verilen 480 şirket var bildiğim kadarıyla ve kapasite de 26 milyon tonları konuşuyoruz. Yani orada da bayağı bir yol var bahsettiğiniz rekolteden yola çıkarak.
Görecek. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. 10 yıllık dönemde böyle. Şu anda da yani kuruluş işlemleri devam eden 3 yıllık vadede baktığımızda da 16 milyon tona gelecek. O da yani %40'ın üzerine çıkmamız demek oluyor. Ya bunlar gerçekten 5 sene önce çok varılması güç hedefler gibi gözüküyordu ama o ekosistemle güzel bir geri bildirim döngüsü yakaladık. Bizim sağladığımız likiditeyle daha çok kredi imkanıyla daha çok çiftçinin ilgisini çekti, daha çok talep oldu. Tabii ki teşvikler var. Yavaş yavaş kaldırılıyor bunlar. Son dönemde bazıları şeyden kalktı ama yine de özellikle başlangıç döneminde bu teşviklerin de büyük faydasını gördük.
Zamanı mı kalkması gerekiyor muydu yoksa acaba biraz daha ısınma sürecine ihtiyaç var mı teşviklerin sürmesi açısından? Bunu şunun için söylüyorum. Evet, bir farkındalık oluştu. Ben TÜRİB'in tarım piyasası açısından çok kritik önemde olduğunu düşünüyorum ki dünyadaki örneklerine baktığımız aslında görüyoruz. Bugün konuştuğumuz temel problemlerin birçoğunun çözümünde önemli bir anahtar, bir enstrüman niteliğinde. Fiyat istikrarı, stok yönetimi, işte finansman tarafındaki o piyasanın işlerliği gibi pek çok rolü var. Bir farkındalık var ama tam manasıyla o farkındalığın daha da oluşamadığını hissediyorum ben. Yatırımcı tarafından tutalım, üretici ya da kırsal ya da tarım sektörü paydaşları açısından. O yüzden dedim yani teşvikler, destekler acaba biraz daha devam etmeli mi yoksa sizce artık tamam zamanı geldi yavaş yavaş geriye çekilebilir mi?
Hepsi değil tabii. Özellikle vergi tarafındaki teşvikler devam ediyor ama kira, nakliye desteği gibi destekler şu an tamamen kaldırıldı ki zaten bu 5 senenin içinde nominal fiyatları sabit olduğu için enflasyonla zaten onların önemi peyderpey azalmıştı. Ya burada aslında her sektörde olduğu gibi biraz strateji değişiyor. Şöyle diyeyim, bu teşviklerle çekmeye çalışıyorduk. Çünkü biz merkezi bir borsayız. Bizden önce zaten böyle bir yapı da yoktu. Elektronik ürün senetleri ve depolar vardı. Ya gidip çiftçinin ayağına sistemi anlatacak, pazarlayacak bir yapı mevcut değilken bu tip teşvikler çok önemli. Başladığımızda çok çok önemliydi ama şimdi aracılı sisteme hazırlanıyoruz. Aracı kurumlar kuruluyor. Bunlar yakında sahada olacaklar. Artık biraz daha pazarlama ağıyla çiftçiye gidip bunları anlatacak bir insan gücü sektörde oluşacağı için doğal olarak ikisini birden kullanmak kaynakların etkin kullanımı olmayacaktır.
Anladım. Burada bir şey var.
Burada bir strateji ve taktik değişikliği oluyor diyebiliriz.
Değişikliği var. Şimdi onu da hatırlıyorum, yıllar önce bu aracı kurumların da devreye girmesi zaten bayağı üzerine çalıştığınız bir konuydu.
Evet.
Ama tabii Türkiye'de hani mevzuatlar mı, regülasyon mu, hani sistemin kurulumu ve o altyapısının hazırlanması biraz zaman alıyor.
Evet.
Burada da sanki hani hedeflenen süreyi biraz geçtik mi? Aslında çok daha erken bu aracı kurumların devreye girmesi gündemdeydi diye hatırlıyorum.
Evet. Şöyle şimdi kurulduğumuzdan beri doğrudan emir iletim sistemi var. Yani bütün ekosistem buna alışık. Şimdi hem bir aracılık sistemini buraya getirmek, bir aracı kültürü yerleştirmek yatırımcı açısından da aracı kurumların kendisi açısından da kolay değil. Herkes için yeni bir alan burası. Ticaret borsaları hakim ortak olmak zorunda mevzuat nedeniyle onlar için yeni bir iş.
Finansal oyuncular için bunlarla ortaklık kurabiliyorlar veyahut da takas saklamasını yapacaklar bu aracı kurumların. Yani finansal taraftaki aracı kurumlar, bankalar için de yeni bir iş. Herkes için aslında yeni bir iş ve çok dikkatli regüle edilmesi gerekiyor. Sermaye piyasası tarafını biz örnek alıyoruz regülasyonlarda ama tabii bazı yerlerinde o fazla sıkı gelebilir. Yani sermaye piyasası tarafında çok büyük bir likitte var. Çok büyük oyuncular var. Ona göre de çok sıkı regülasyonlar var. Onun neresinin ne kadar sıkılması, gevşetilmesi gerektiği özellikle başlangıçta bunları dizayn etmek kolay olmuyor İrfan Bey gerçekten. Belki o yüzden biraz süreç uzadı. Aracıların da hazır bir şekilde buraya gelmesini istiyoruz, aracı kurumların. Çünkü yani şu ana kadar 5 senedir gerçekten hatasız, pürüzsüz bir sistem işlettik. Acemilikle hatalara neden olacak şeylerin olmasını kimse istemediği için burada ince eleyip sık dokuyor regülatörler de, biz de, hazırlık yapan aracı kurumlarda. O yüzden geç olsun güç olmasın yaklaşımı biraz var açıkçası burada.
Doğru. Şimdi tabii işin birçok ayağı var. Dediğiniz gibi lisanslı depoculuk tarafı, sistemin kurulması, altyapının hazırlanması, sahada bunun farkındalığının oluşturulması. Şimdi Amerika'da Chicago borsasına falan baktığımız zaman forward piyasaları konuşuyoruz. Vadeli işlemleri konuşuyoruz. Biz bunları Türkiye'de ne zaman konuşmaya başlayacağız? Niye bunu yine söylüyorum? Yani işte üretici şikayetçi, önümü göremiyorum, ürün ekeceğim ama para eder mi etmez mi? Tüketici şikayetçi, işte maliyetlerin etkisi masaya, sofraya, mutfağa yansıyor. Kamu zaten sıkıntılı, destekler veriliyor, etkisi tartışılıyor ya da enflasyon olarak dönüşünün faturası çok ağır olabiliyor. İhracatçı keza kendine göre plan program yapamıyor. Bunların hepsinin çözümünde biraz daha o öngörülebilirliği, şeffaflığı arttırmak adına forward piyasaları artık konuşmamız gerekir diye düşünüyorum ama ne zaman konuşuruz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Altyapı yatırımımız devam ediyor. Seneye 2025 yılında bunu devreye almak istiyoruz. Şimdi daha önce de tarımsal ürünler için forward vadeli piyasalar Türkiye'de denendi. İşte İzmir'de bir VOBAŞ tecrübesi var. Borsa İstanbul'la birleştikten sonra Borsa İstanbul'da bir süre bu kontratlar götürüldü ama ya orada birinci öncelik standart bir spot piyasanın olması. Oradaki eksiklik buydu. İşte VOBAŞ'ta da Borsa İstanbul'da da finansal taraftaki vadelilerin her zaman alıp götürmesi ama tarımsal emtianın geride kalmasının en önemli nedeni bu. Finansal tarafta çok likit bir spot piyasa var ama tarım tarafında o yok. Yani bölgesel ticaret borsaları var. Bir standart yok ürünler arasında kıyaslanabilecek. TÜRİB olarak 5 senede bunu başardık. Yani belli standartlar olan zaten lisanslı depoya ürünün girebilmesi için standart şart. Belli standartları olan ve artık likiditesi olan ciddi bir spot piyasadan bahsediyoruz. Şimdi ikinci adımı atıp daha önceki bu vadeli işlemler adımlarında maalesef bu ilk adım atılmadan bu atıldığı için belki de başarısız oldu. Şimdi ikinci adımla biz bu sefer biraz daha emin ayağımızı basıyor olacağız. Tabii ki Türkiye'nin kendine özgü şeyleri var bu konuda. Hani nasıl diyeyim, zorlukları var vadeli işlemler piyasası ile ilgili olarak.
Ama bunları bu sefer o dediğim ilk adımı likit bir spot piyasanın varlığıyla aşabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki sektör paydaşlarıyla da ihtiyaçları nedir? Bu ilk iki denemede neden olmadığı sürekli konuşuyor olacağız ve şu anda da konuşuyoruz. Ona göre de dizaynımızı yapıyoruz. İnşallah seneye bu zamanlarda o piyasanın açılışı için burada yine tekrar konuşuyor oluruz diye umuyorum.
Yani tabii şimdi burada hakikaten herkese görev düşüyor. Yani siz evet burada piyasanın işte oluşmasına yönelik sektör paydaşlarıyla görüşüyorsunuz ama o koordinasyon çok çok önemli. Niye önemli? Bir taraftan biz tarımda planlı üretimi konuşuyoruz, sözleşme üretimi konuşuyoruz ki önümüzdeki dönemde inşallah somut çıktılar olacak. Ama bunu konuşurken verilerin güncelliğini çok konuşuyoruz. Genel tarım sayımının yapılması, sonuçlarının yansıtılması sahaya önemli. Bu oluşturacağınız sistemin altyapısında veri, güncel veri, işte stok yönetiminden tutalım da işte üretim verilen hepsi önemli. Artı tabii dış ticaret dengeleri. Yani işte böyle bir piyasada günlük palyatif önlemlerle gıda enflasyonuyla mücadele altında işte ithalat kapısını açıyorum, gümrük vergisini indirdim. Bitti. Ya da işte bir gecede ihracatı kısıtladım, kota koydum, yasakladım gibi önlemler. Bir tarafta bir şeyleri yapmaya çalışırken öteki tarafta da sıkıntılara sebep olabilir. Yani sizin tarafta da o hassasiyet var mı? O farkındalık oluşmaya başladı mı? Yoksa bir şeyler daha yapmak gerekiyor mu?
Şöyle, bizim aslında Tarım Aydınlatma Platformu diye daha önce de burada programda konuşmuştuk, bir projemiz vardı. Nedir? Bir piyasa varsa yine finansal taraftan, piyasa abimizden diyeyim örnek alıyoruz. Finansal tarafta nasıl kamuyu aydınlatma platformu var? Orada işlem gören şirketlerle ilgili, genel ekonomiyle ilgili bütün kararlar an be an açıklanıyor, izleyebiliyorsunuz ve ona göre de zaten bütün oyuncular kararını veriyor. Alan, satan, reel sektör, finansal spekülatör, herkes. Benzerini tarım piyasasında yapmak istedik İrfan Bey ama ya açıkçası tarım piyasasında zihin yapısı henüz buna açık değil. Yani ilk bunu konuştuğumuz zaman herkes ne kadar güzel bir proje diyor. Ama ne zaman ki o konuştuğumuz aktörlerle sizden de şu verileri alalım, yayınlayalım dediğimiz zaman yani çok inanılmaz şeyler söylüyoruz gibi bakışlarla bakıyorlar bize.
Çok sıcak bakmıyorlar.
Ya maalesef tarımsal emtia tarafı, tarım piyasası şeffaflığa şu anda zihin olarak hazır değil. O yüzden de biraz o projeyi rafa kaldırdık demeyelim ama buzdolabına koyduk diyelim. Çünkü bizim açıkladığımızın dışında fazlaca bir veri maalesef veri sahiplerinden alamadık biz burada gösterecek.
Ben şunu hep söylüyorum, hani çok teşbih hata olmaz. Eskiden şey vardı, askeri bölgelerde fotoğraf çekilmez şeyi vardı. Hani şimdi artık onun hiçbir anlamı kalmadı. O yüzden zaten herkes her şeyi istediği gibi çekebiliyor.
Şimdi veriler de öyle. Hani evet gizli diyebileceğimiz veriler mutlaka devletin vardı ama şimdi tarımda konuştuğumuz veriler, buna stoklar dahil, her şey dahil. Ya ben bugün Amerikan Tarım Bakanlığı'nın, USDA'nın raporlarından, işte veri setlerinden sadece Amerika değil, dünyada buğdayın hangi ülkede ne kadar stoğu olduğunu, ne kadar üretim olduğunu, ne kadar dış ticarete konu olduğunu görüyorum zaten. Yani dolayısıyla hani artık bazı şeylerin de kırılması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü kendimize özel diye sakladığımız ya da paylaşmadığımız bilgi aslında kamuya açık var bir yerlerde. Sadece bunun resmi kurumlar tarafından teyitli şekilde daha güncel, belki daha şeffaf. Ya bu blok zinciri konuşuyoruz, onu bu teknolojiyi konuşuyoruz. Artık herhalde <laughs> dediğiniz gibi biraz kafa yapısının değişmesi gerekiyor.
Ya onun için genelde ya nasıl mesela pandemi gibi aslında bir musibet bir sürü alanda bir sürü duvarın zihnimizde yıkılmasına neden oldu. İşte evden uzaktan çalışmaktan tutun da pek çok şey. Belki öyle sarsıcı bir şey yaşamamız gerekiyor, bilmiyorum ama ya Türkiye'de de ya bir cesur reformist bir şeyle, yönetimle diyeyim, bir şekilde o duvarı da bir noktada aşacağız. Çünkü hani dediğiniz şuna geliyor, bilen zaten biliyor. Bu aslında bilginin demokratikleştirilmesi, böyle bir platform. Anlatabiliyor muyum? O bilgiye hemen ulaşamayan herkese ulaştırabilmek için bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir noktada o duvarda bence yıkılacak ama kolay olmadığını biz deneyerek gördük, öyle söyleyeyim.
Anlıyorum. Şimdi 5 yılda yapılanlar, işte yapılması gerekenleri konuşuyoruz. Aracılı sistemden bahsettik, işte forward piyasa önümüzdeki dönem. Hem şöyle dönüp baktığımızda ya şunları da yapmalıyız, yapmalıydık ama yapamadık. Ya da önümüzdeki 5 yılda biraz önce konuştuklarımızın ötesinde şu, şu, şu yeni yol haritamızda olmazsa olmazlarımız diyeceğiniz böyle plan, proje, projeksiyon ne var?
Şimdi şöyle şeyi konuştuk. Vadeli olmazsa olmaz. Zaten en büyük misyonumuz benim şahsen kurumun da aynı şekilde vadeli işlemler piyasasını mutlaka işleteceğiz.
Aha.
İkincisi iyi başladığımız ama sonra iyi gitmeyen şöyle bir yön var. İşlem hacimlerini inanılmaz artırdık. Bizden önceki 5 seneye göre elektronik ürün senedi piyasası 25 katına çıkarttık işlem hacmini. Dediğim gibi güzel bir spot piyasamız var ama bir o kadar da şuna bakıyoruz. Bu işlemleri kim yapıyor? Bizim amacımız mümkün olduğu kadar çok yatırımcının ve özel sektörün, yani kastım nedir? Çiftçi, tüccar ve bunun son kullanıcısı olan sanayicinin işlem yapması, işlem hacminde ağırlıklı olması.
Şu anda nasıl?
Şöyle %70, %30 özel sektör, %70 kamuyla, TMO ile başlamıştık 2019'da. 2021'de bunu %90 özel sektöre çıkarttık. Yani çok çok güzel bir başlangıç yaptık. Çok iyi gidiyordu ama 2022 yılı maalesef her şeyi değiştirdi. Ne oldu? Rusya-Ukrayna savaşı ve sonrasında gelen kuraklık.
TMO doğal olarak o şartlar altında yapması gerekeni yaptı ve piyasaya bütün ağırlığını koydu ve
Regülatörden ziyade tüccar pozisyonuna düştü. Zaten Tarım Bakanı da söylemişti, biz bu sene için TMO'yu artık tüccar değil tekrar regülatör pozisyonuna düşürmek istiyoruz diye.
evet. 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 Orada o hedefimizde o yüzden çok ciddi bir patinajda geriye geldik. Geçen sene başladığımız noktaya döndük. %70 TMO 2023 senesi için konuşuyorum. %30 özel sektörde. Resim yine inşallah değişecek.
Bu yılın ilk 6 ayı ne söylüyor? Gerçi asıl hikaye ikinci 6 ay. Yani şu anda içinde bulunduğumuz dönem hasat dönemi olduğu için ama hani sinyaller ne yönde en azından?
Doğru. Tabii. Tabii. Aynen öyle. Biraz daha fazla özel sektör payı var ve bu şey dönemi içinde geçerli, hasat dönemi içinde geçerli. Biraz toparlanma var. Ben oranın zaten özel sektörün payının dibi olduğunu düşünüyorum 2023 senesinin. Bundan sonra tekrar inşallah 2021'deki o güzel oranlara doğru özel sektörün payını çıkartmak istiyoruz.
Peki işte özel sektörün payını çıkartmak adına başka yapılması gerekenler var mı? Ya da bu piyasanın daha mı derinleşmesi gerekiyor ki o piyasada kendi kendine o homojen yapı oluşsun?
Bunun için aracılara ihtiyacımız var. Az önce söylediğim şeye geri dönüyorum. 230 bin, yani 200 bin kişi eklemişiz 5 senede. Bu büyük bir başarı. Yani biz 50-60 kişilik bir takımız Ankara'da. Yani saha şeyimiz de yok. Arada bir de pandemi falan gibi şey geçirdik. Hiç sahaya inemediğimiz. Aracı kurumlar bu anlamda gerçekten büyük merhem olacaklar. Sahada ilk defa pazarlama ekipleri olacak. Bunu bir finansal güdüyle yapıyor olacaklar bu arada. Bizim organımız değil, bunlar kendileri ekonomik kurumlar. O anlamda onlardan büyük destek göreceğimizi düşünüyorum. O payı artırmada da büyük faydaları olacaktır. Özellikle çiftçiye bu sektörün faydalarını hem TÜRİB'i hem lisanslı depoculuğu kullanmanın faydalarını aktarmak anlamında.
Uluslararası alanda ürün ihtisas borsalarını takip ediyor musunuz? Yani orada öne çıkan trendler neler ya da işbirlikleri? Çünkü daha Mayıs ayında mı galiba bir sizde vardı?
Hı hı. Çek Cumhuriyeti'ndeydik, evet.
Yani böyle ikili artık işbirlikleri de yapılmaya başlandı mı?
Evet. Tabii. Tabii.
Olacak mı önümüzdeki dönem?
Tabii. İrfan Bey şöyle, hani ülke her anlamda olduğu gibi tarım anlamında da tam böyle bir köprü, kilit noktada. İşte kuzey, güney hattında işte Ukrayna, Rusya'dan Orta Doğu'ya ana tüketicilere akış bizim üzerimizden. Aynı şekilde Doğu Batı hattında da böyle. Ve de gerçekten bu anlamda bu kadar regüle, TÜRİB kadar nasıl söyleyeyim teknik altyapısı iyi, Türkiye'deki lisanslı depoculuk kadar oturmuş bir yapı olan başka bir ülke yok. Bunu ithal etmek istiyoruz. Hem borsa altyapısını ilk yerli, aynen öyle, pardon, ihraç etmek istiyoruz.
İhraç etmek istiyorsun.
Hem ilk yerli borsa yazılımını yaptık, hem de dediğim gibi lisanslı depoculuk anlamında bölgedeki en gelişmiş ülkeyiz.
Bir know-how oluştu yani.
Aynen öyle. Oralarda lisanslı depolar kurulup bizim platformumuzda orada duran mallar işlenebilir. Veyahut da bizim lisanslı depolarımızın sayısı artırılıp o mallar Türkiye'ye getirilip burada yine trade edilebilir. İki türlü de mümkün. Şu altyapı yatırımımızı tamamladıktan sonra vadeliyle beraber inşallah bu altyapıyı hem lisanslı depoculuğu hem TÜRİB'in borsacılık altyapısını bölgede satmaya ve pazarlamaya başlıyor olacağız. Zaten o da bir diğer hedefimiz orta vadede.
Yani aslında bu küresel manada da fiyat istikrarı ya da arz talep stok dengesini sağlayıp fiyat istikrarı sağlamak açısından önemli bir enstrüman.
Tabii ki.
Sadece Türkiye özel değil, işbirliği yapılan ülke açısından. Bir de hani bizde evet buğday, mısır, arpa ön plana çıkıyor hububat diye ama bu işin bakliyatı var, fındığı var, kayısı var.
Tabii ki.
Yani dediğiniz gibi 17 ürün, bu daha da artırılabilir.
Aynen.
Ne kadar yaygınlaşırsa da aslında sistem o kadar daha şeffaf, öngörülebilir ve sürprizlere kapalı diyelim.
Kesinlikle. Çünkü diğer ülkelerin de ürün akışı buradan organize bir piyasadan geçmeye başladığı zaman siz her türlü rahatlıyorsunuz. Yani o ürün bir şekilde bizim borsamızdan veya bizim depolarımızdan geçtiği sürece hani zora düşme, dara düşme ihtimali bu ürünlerin arzı anlamında ülkede tabii ki azalıyor.
Son artık bir dakika. 2024 yılı hedefleri, yani bu yılın sonunda ulaşılması gereken var mı böyle rakamlar hedeflediğiniz ya da gelecek 5 yıl olabilir?
Yani dediğim gibi işlem hacmi mümkün olduğu kadar arttırmak ama asıl hedefimiz aracıları devreye almak bu senenin ikinci yarısında. Bizim için gerçekten ikinci büyük sıçrayış aracılar olacak. Hem işlem hacmini arttırmak, hem yatırımcı sayısını, hem çiftçilere bu sistemi tanıtmak anlamında.
Öyle bir durumda projeksiyon ne? Aracılar devreye alındığı vakit nasıl bir şey var önümüzdeki 3 yıl, 5 yıl?
Ya ben eksponansiyel bir şekilde şeyin artacağını düşünüyorum. Yani çiftçi kayıt sisteminde milyon küsür insan var. Biz sadece 230 bin yatırımcıdan bahsediyoruz.
2.3, 2.4.
Yani evet 30'dan 230'a gelmek büyük başarıydı ama daha çok büyük bir potansiyel var.
%10'u bile değil yani. Bu bile dediğiniz gibi durumun ne kadar ciddi bir potansiyel barındırdığını gösteriyor. Çok teşekkür ederim paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Türkiye Ürün İhtisas Borsası 5. yılını doldurdu, 5. yaşını kutluyor. Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikte hem geçen 5 yıla baktık hem önümüzdeki 5 yıl adına aslında nasıl bir sistem, bir projeksiyon var onu anlamaya çalıştık ki bu dediğimiz gibi sofraya gelen her ürünü çok yakından ilgilendiriyor 7'den 77'ye. Konuşmaya da devam edeceğiz. Gelişmeleri size aktaracağız. Yarın her çarşamba olduğu gibi saat 12.30'da Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.